Bir şeyin anlamını aramak o şeyin anlamını yitirmesine sebep olur. Hayatın anlamını aramaya başla, hayat anlamını yitirir. Çünkü aslında anlamsızlıkta gizli bir sihir var. Zihin tarafından sürekli çarpıtılıyor. Ama sen onda bir anlam aramaya bak. Mesela bir gül gördün, bakmaya başladın. Sonra aa ne güzel bir gülmüş dediğinde, ona bir anlam yüklediğinde o gülün gerçek e, hali aslında kaybolur. Ona o, o şekilde bakmaya devam etsen aslında gerçek anlamı oradan çıkacak zaten. Ama biz bunu yapamıyoruz. Çünkü zihnimiz böyle bir çocuk gibi oradan oraya, oradan oraya sürekli koşturuyor. Sürekli, sürekli bir trafik var. Yani bu trafiğin durması gerekiyor. Yorumsuz bakmak dediğimde zihin çok yanlış algılıyor bunu. Böyle anlamsız bir şey mi olur ya? Hayır. Neden? Çünkü zihin öyle kurgulanmış ki o illüzyon olsun, bu bir oyun şeklinde, bu asıl güzellik, asıl anlam anlamsız ve yorumsuzca bakıldığında ortaya çıksın diye. Biz dikkatimizi verip herhangi bir nesneye on saniye bakamıyoruz. Deneyin. Deneyin, yapamayacaksınız. Yani zihin sana on saniye orada müsaade etmeyecek. Peki bunun bir çözümü var mı? Tabii ki var. Tabii ki var. Eğer gün içerisinde birden yirmiye kadar sadece sayıları gözünde canlandırarak sayarsan, sabah ve akşam başka bir şey yapmana gerek yok. O zaman zihnini yavaş yavaş gel buraya, gel bakalım biraz da burada duralım demeyi öğretmiş olacaksın. Sevgilerimle, hoşça kalın.